Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin başrolde oldukları Sen Çal Kapımı dizisinin sezon finali yapmasının ardından soluğu Maldivler'de aldığı iddia edildi. Ünlü oyuncular baş başa yemek yerken hayranlarının objektifine böyle yansıdı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.